Reisler, yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır neredeyse hiçbir oyundan böyle bir ses ile eşlik etmemiştim. Anlatacak çok şey var. Bugün bir kısmını, daha sonra bir kısmını anlatırım. Önemli olan şu anda bu kanal ve sayfa hakkında konuşmak. Sizi bekletmemek adına böyle bir video çekmek istedim.
Del Perro Boulevard?
Keyifli bir vakit geçireceğinize inanıyorum. Umarım seste bir problem olmaz ve görüntüde de bir sorun olmaz.
No, avoid North.
Bakalım bu sesi ekleyebilecek miyim? Güzel olacak mı bilmiyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi de bildirimleri açın.
Come check out the new vehicle on the podium. You can win it with just spin on the lucky wheel.
Yeni bir video geldiğinde haberdar olun.
Nothing. I just wish the others.
Bunlar önemli. Büyümemiz için önemli. Büyüdüğümüzde daha çok içerik, daha çok video gelecektir. Günde bir video şu an biraz zor. Bu yıl için zor. Gelecek yıl da büyük ihtimal zor olacak, bilmiyorum. İleri görme yeteneğim yok. Emin olmadığım konular hakkında da konuşamıyorum pek.
To getting the recognition you deserve. Keep playing at the Diamond Casino and Resort.
Bu yüzden umarım her şey yolunda gider ve birden çok video yayınladığım günlere geçeriz. Şu an 4 günde 5 günde bir video paylaşıyorum.
Hello, ma'am.
Bu normal.
Anything you like?
Bölümün bittiği anda zaten yardıracağız. Önemli olan beklemeniz ve her gelen videoyu sonuna dek izlemeniz.
You're all good to browse.
Önemli olan bu ve bunu yaparsanız bana ücretsiz destek vermiş olacaksınız. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Daha çok çeşit içerik planım var.
Okay.
Bu daha bir başlangıç, daha bir intro da diyebiliriz ya da prolog da diyebiliriz.
Lordy, the prices in here. Only in Los Santos.
Daha yeni başlıyor her şey.
I wanted to get something for Bob for watching the animals.
Daha bu videoların devamı gelecek.
How are you feeling today?
Daha iyileri olacak ve görüntü kalitesi gittikçe artacak, ses kalitesi gittikçe artacak ve hiçbir sorun olmayacak.
Good to go.
Buna söz verebilirim şu an için. Videoyu sonuna dek izleyin ve Videoyu beğenin. Bunu sürekli söylemeyeceğim videolarda. Bu hikayeli oyunlarda ya da online oyunlarda sürekli söylemeyeceğim. Sadece bu videoda sık sık tekrar edeceğim. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Bunu yaptığınızda beni mutlu edersiniz. Şimdi bir konu daha var. Şu anda bu izlediğiniz oyunun single versiyonunu bitirmek istiyorum. Yarım bıraktığım bir oyundu. Türkçe altyazılı bir şekilde bu oyunda bitireceğim. Ayrıca Max Payne 1 başlayacağım. Ve Far Cry'den de diğer oyunlardan da devam edeceğim. Şu an kesin olan Max Payne ve bu oyunun biteceği. Şu an bu oyunlara videolar çekmek, hissettirebilmek, yani bir hikaye yazmak orada ve bunu da en iyi şekilde yapmak. Umarım başarılı olurum. Umarım sonuna dek izleyeceğiniz serilerden biri olur. Onun ardından da zaten kariyer yapacağım. Futbolcu kariyerim. Ben nasıl bir futbolcu olurmuşum? Bunu öğreneceğiz. Onun detayları da çok yakında paylaşırım. Güzel videolar gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.